Vatanı kime emanet etsen dersen Erzurumlara vermek lazım.
Erzurumlar.
Erzurum'a gelen misafirlere sorduk. Erzurum'u nasıl buldunuz?
Biz Trakya'dan geliyoruz.
Trakya'dan. Peki Erzurum'u nasıl buldunuz?
Kırklareli.
Ben bayıldım Erzurum'a. Yani güzel kültür şehri, kendini korumuş, tarih var, her şey var burada. Eskiyle yeni birleşmiş ve çok güzel bir mozaik oluşturmuş. Yani Erzurum'a herkesin görmesini tavsiye ederim ben.
Peki siz?
Erzurum bir tane. Doğu'nun Paris'idir.
Trabzon'dan geldik biz.
Erzurum'u nasıl buldunuz?
Erzurum'a eskiden de geliyorduk. Akrabalarımız da var burada. Erzurum müthiş bir yer ya. Medeniyetin beşiği olan illerden biri tabii. Etrafı dağlarla çevrili. Bakar mısın şu manzaraya? Kocaman kar, efendim Anadolu Selçuklu dersen var. Efendim Büyük Selçuklu dersen var. Artuklu dersen var. Yani tarih tamamen tarihi bir şehir. Bence insanlar biraz daha özverili olmalı.
Çalış.
Bunu söylüyorum. Özverili olmalı. Yani hani para kazanmak için değil de hakikaten ortaya güzel bir şeyler sunmak için. Zaten para geliyor onun ardından. Ortaya güzel bir şeyler sunmak için mücadele etmeli. Hani esnafı da, sanatkarı da hepsi öyle olmalı. Ama hani biraz bu sadece Erzurum özgü değil tabii. Tüm Türkiye böyle oldu artık. Hani bir şey koyuyor önüne, paranı alıyor, yolluyor. Hani çok böyle bu işin, evet bu işin kıymetini de düşürüyorlar bu sefer. O üzücü oluyor tabii.
Ankara.
E, beğendiniz mi Erzurum'u?
Biz yirmi üç yıl önce burada yaşamıştık.
Aa,
Onun için anıları tazelemek için geldik.
peki siz abi.
Aynı şekilde.
<chuckles> Beraber.
Ben özlemişim Erzurum'u da.
E, tazelediniz mi anılarınızı?
Tazeledik, daha dolaşıyoruz. Bugün geldik.
Bugün geldiniz.
Dolaşacağız evet.
Kadayıf dolmasına bayılıyoruz mesela.
Erzurum Doğu'nun kalesi ya.
Evet.
Her zaman. Cumhuriyet döneminde de öyle oldu. Şimdi de biraz mübalağa olacak ama vatanı kime emanet etsen dersen Erzurumlara vermek lazım.
Erzurumlar kesinlikle.
Her zaman.